Bugün Emirhan C T abinin Emirhan C T N abinin çektiği YouTuber'ların gizli U S B dünyasını buldum videosunu izleyeceğiz.
Arkadaşlar şu anda gizemli Minecraft YouTuber'larının olduğu bir dünyadayız ve arkamda görmüş olduğunuz gibi Minecraft'ı temsil eden neredeyse tüm kanallar var görmüş olduğunuz üzere. Burada L F L N, Adem, Ahmet Minecraft, Emirhan C T N, Boralo, Ferited ve Minecraft parodileri var. Bugün hepsinin yanına gideceğiz arkadaşlar ve hepsinin derdini çözmeye çalışacağız. Bakalım neler oluyor. Abi gerçekten çok merak ediyorum çünkü gizemli bir YouTuber U S B dünyası buldum resmen. Neyse vakit kaybetmeden başlayalım arkadaşlar. Şimdi Adem'den başlıyoruz. Adem'i kurtaracağız arkadaşlar. Adem sana neler oldu? Ne yaptılar sana? Neyse hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim. Vallahi gittik. Ne oluyor? Vallahi Adem'in yerindeyiz şu anda. Bu ne? Adem'in logosu var burada. Abi Adem'i kurtarmam lazım arkadaşlar.
Arkadaşlar yerden fazla kalkan çıktı.
Aha. Bu ne lan? Burada lama var ve deve var. Deve alacağım tabii ki de. Lama değil. Tamam şimdi şöyle yolumuza bir ilerleyelim arkadaşlar. Vallahi tırsmaya başladım ya. Neyse şöyle hızlıca ilerlememiz lazım. Hadi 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 hadi. Deve. Vallahi bu
Abone olup like atmayı unutmayın.
nasıl bir deve ya? Aha bu ne? Burada bir şey var. Dur dur dur. Nereye gidiyorsun? Beni yalnız bırakamazsın. Bir dakika. Seni buraya koyacağım. Bu ne? Ne oluyor burada? Deve çıkma çıkma. Allah'ın belası. Tamam kapattım kapıyı. Ne oluyor abi? Burası sanki boş bir dükkana benziyor böyle. Sandık var. Bu ne? Oy bir şeyler var burada. Oo! Hepsini alacağım vallahi. Her şeyi alacağım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Tamam çok güzel. Burada mızrak var. Şöyle dürbün var. Harika bak. Bir sürü şey bulduk. Çok güzel gerçekten. Şöyle bir araştıralım arka. Ne oluyor?
Arkadaşlar atar.
Lan! Aa! Hayır, hayır.
Şimdi YouTube'a gireceğim arkadaşlar. Şarjım azaldı.
Hayır, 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 hayır. Bir dakika, bir dakika. Ne oluyor lan? Bir dakika. Nesiniz siz? Ulan zombiler geldi bir anda. Gelin lan, gelin. Gel lan, gel. Gel lan. Bir dakika. Şu bir. Bir bekle, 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 bekle. Şu iki. Şu üç. Şu dört. Arkadaşlar bir anda zombiler saldırdı ulan Adem.
Aynı devam ediyor değil mi? Zor ya vallahi. Bu tekstil de çok kötü. Aynen tekstil de çok kötü.
Adem vallahi lanetlisin. Deve saldır. Saldır aslanım benim. Korudu resmen beni. Hadi gidelim buradan. Alacağımızı aldık biz. Gel gel. Abi her yere yatmak zorunda değilsin. Gel buraya gidiyoruz. Hadi bakalım vallahi gidiyoruz arkadaşlar. Deve tepe dümdüz gidiyoruz. He dere tepe hani deve tepe. O ne lan? Orada da bir şey var. Ne oluyor arkadaşlar? Bir dakika şöyle bir hızlıca gidiyorum. Oo felaket atladı. Şimdi deve sen burada duruyorsun tamam mı? Bak sakın ayrılma buradan bir yere. Dur. Neyse ayrılmaz herhalde. Ne diyor? Adem'in evi, evde bulman gereken diyor. Oo bunu bulacağız tamam. Kuru kafa bulacağız. Niye kuru kafa? Oğlum Adem'i öldürdüler mi yoksa? Hayır hayır Adem ölmesin arkadaşlar.
Neyse, kötüye hiçbir şey olmaz. Oo, burada Adem'in evi var. Şehrini Kur serisini hatırlıyorsunuz değil mi? Bu Şehrini Kur serisindeki Adem'in evi resmen. Abi burada bilgisayarda falan video falan çekiyor. Çok güzel. Burada masası var. Oturuyor, yemek yiyor. Harika, çok tatlış bir ev. Da nerede? Aha, bir dakika. Bu kuru kafanın nerede olduğunu buldum bu arada. Belki bu arada dolaplarda falan da olabilir. Bir bakalım. Eğer dolaplarda değilse aklımda bir yer var arkadaşlar. Evet, dolaplarda değil. Tam tahmin ettiğim gibi kesinlikle bu halıların altında olması la- lazım. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Lan! Lan hiçbir yerde yok. Abi bir dakika. Lan dedim halıların altındadır. Allah kahretmesin. Gizli bir alan falan mı var burada? Ya da benim... Aa, yatağın altında olabilir. Bir dakika. Lan burada da değil. Dur dur dur. Her yeri kıracağım arkadaşlar. Her tarafı kıracağım. Buralarda bir yerde olabilir. Belki gizli bir kapı falan vardır. Şöyle bakalım. Abi yok vallahi hiçbir yerde hiçbir şey. Bu ne? Kameralar var. Bu ne? Burada bir şalter var. Bu ne? Burada bir... Oha. Bu ne lan? Lan tuvalet var burada. Hem, hem de gizli bir tuvalet. Bir dakika. Bu bir işaret olabilir. Aha. Vallahi bulduk galiba arkadaşlar. Şurada bir gizli bölme var. Gördünüz değil mi? Bir dakika. Şuraya hızlıca gitmemiz lazım. Çok hızlı. O ova ko T P S. Abi inventörüm doldu bile ilk yerden. Bir dakika. Dikkatli olmamız lazım. Şöyle bir M L G. Allah belanı yaptım. M L G'nin kalitesini gördünüz mü? Neyse şunu kıralım. Tamam, çok güzel. Abi vallahi dikkatli olmamız lazım. Aha vallahi bulduk. İşte bu. Buldum. Yes. Neyse hadi gidelim. Ne oluyor? Ha ha ha. Bu ne? Bu ne? Oo, zehir attı. Öleceğim. Öleceğim. Bir dakika. Bir dakika. Geber lan. Öldürdüm. Ne oluyor lan? Abi korktum. Druid geldi böyle. İskelet druidi geldi. Neyse buradan çıkalım. Nasıl çıkacağız? Abi aşırı korktum. Bu nasıl yer ya? Aha. Bu ne lan? İnventörüme şalter gelmiş. Çok iyi. Burada burayı açacağım. Aa, buradan çıkacağım galiba.
Bir dakika arkadaşlar, birazdan videoyu başlatıp geleceğim.
Şöyle çıkalım.
Geldim.
Aha, ne oluyor lan? Oğlum burada asansör mü varmış başta? A Adem! Adem! Uyan! Aa! Uyan! Uyan! Kendine gel! Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşığın sesini. Kurtardım lan seni.
Aa, neredeyim lan ben?
Bak, hayattasın, hayattasın.
He.